Ver bakayım İlham. Dedim şarkım patladı bir ayda. Gel seni göreyim bu diyarda. Anladım hepsini bu bayramda. Görüşürüz sonraki sonraki hafta. Haftalar geçti aramadım sormadım. Ben de koydum bankaya peş peşin. Cash beni bozmaz tarzım yeni değil. Gecelemişim stüdyoda. Arıyorsun beni her bayramda. Görüşürüz biz seninle haftaya. Veremem randevu gelsen bile. Denizle uğraşıyorum bu iş özel. Gelmesen bana gelme güzel. Yaptım her şeyi ben bu da tüzel. Seni ben sevdim. Yaptım işleri aldım bir telsin. Dedim ki sonra gerekli telsiz. Yukarısı daha soğuk Boğuk ortamın senin. Çok inan çok olup akıyor paralar resmen. Dünyaya hükmedeceğim ben teksem. Seksen kere ezdim yine seksek. Oynarken biz oynuyoruz blackjack. Kumar değil hepsi helal. Sağlam benim büyük boyum bela. Helada kaldı emanet hela. İçeri girdim dedim selam. Tak tak makinem sağlam bir daha. Yapmak her şey değil iddiam. Sağlam kafalar bu sıralar. Uykusuz geçen gecelere inat. Hayır bu sefer yatma sala. Konu ciddi oğlum bunu bil. Her şeyi görüyorum büyük bir resim. Çiziyorum hepsini küçülmüyor resim. Ölüyor öküz bitiyor her şey. Seviyorum ben seni seviyordum hep. Uykumu bölüyorum senin için hep. İnandın mı sen bunu aptal birader? Dedim yapacağım hepsini bir net. Kızdım çekildim piyasa duayen. Olmuştum ben alışmıştım bir rahata. Gelemem yaşayamayız bir arada. Salla duran ya sen uzak diyarda. Yakında gelince afalladım bu arada. Anlamam politika bu genç yaşımda. Anlamam politika bu genç yaşımda.